Arkadaşlar bugün Merhaba arkadaşlar, bugün Instagram kişileştirme nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi hesabınıza girdiniz ya. Hemen şuraya giriyorsunuz. Ayarlara basıyorsunuz. Diyor ki buralar buralar falan diyorsunuz. Bakıyoruz, görüyoruz. Şuradan hemen çok nerede? Çoklu hesaba girişi ayarla. Durun, yok yok, pardon. Şey olması lazım. Hesaba girelim. Hesap. Evet, tamam. Profesyonel hesaba geçiş yapa basıyoruz ve ileriye basıyoruz. İleriye basıyoruz. Kategori seçiyoruz. İstediğiniz kategori nasıl bir şey varsa onu yani şey oluyor. Neyseniz onu buraya yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz işte. Ben ne olayım? Ben video olduğu için evet. Kategori etiketini göstere basıyoruz. Bitti. Bunun için ne yapmanız gerekiyor onu da söyleyeyim. Profili herkese açık yap. Eğer hesabınız gizliyse herkese açık yap tıklıyorsunuz. Bekleniyor. Beklemeniz lazım biraz. Geç. İşte bakın hemen şurada video içeriği üretici diye yazıyor. Ben şimdi bunu nasıl geri alacağım diye soruyorsunuz. Burada istediğiniz hareketler, hedef kitle, şey yani 100 takipçi olduğumuzda ancak burada gözüküyor. Biz şu an bir takipçi olduğumuz için hiç göremeyeceğiz ama nerede oldukları, nerede yaşadıkları, ülkeler, şehirler, ne kadar erkek mi takip ediyor, kız mı takip ediyor buradan öğreneceksiniz. Nasıl ben geri yaparım diye düşünüyorsanız da hemen şöyle girelim. Gizlilik, hesap gizliliği, gizli hesap, hemen. İşletme hesapları gizli olmaz. Hesabınızı gizli yapmak istiyorsanız en önce yeniden kişisel bir hesaba geçiş yap. Tamam. Şimdi kişisel hesabımıza geçiş yapıyoruz. Hesaba basıyoruz ve kişisel hesaba geçiş yap. Eskisine dön. Ve kişisel hesaba geçiş yapıldı. Hesabımız gizli mi bakalım.
Tamam, bakın. Şimdi gizli bir hesap oldu. Bu kadar iş. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.